Merhaba arkadaşlar. Alper Emirhan Nihat kanalımıza hoş geldiniz. Ben Alper. Bugün sizlerle arkadaşlar tam beş e, ünlü komedyeni taklit etmeye çalışacağım. Yapamadıklarım olabilir. Gerçekten zor isimler var. Şöyle yazdık. Gerçekten ama. Dur şöyle göstereyim. Hmm, gözükmüyor değil mi? Şöyle. Heh. Gerçekten çok zor isimler. Çok zor isimler var. Şöyle. Bir, iki, bu, üç, bu dört, bu beş de bu. Gerçekten arkadaşlar çok zor kişiler var. Yani içlerinde ölmüş kişiler de var. Onlara tekrardan Allah rahmet eylesin diyoruz. Arkadaşlar ve yakınlarına da başsağlığı diliyorum. Ve rahmetle anıyoruz. Tabi ünlü kişiler. Devam edelim. Ee, videomuza başlayalım. İlk <clears throat> ilk kişimiz Zeki Alasya. Öldü, o da yakınlarda bir yerde. Allah rahmet eylesin diyoruz tekrardan. Ee, Zeki Alasya'yı nasıl yapacağız? Onu düşünüyorum. Ee, Zeki Alasya'yı nasıl yapabiliriz? Bizim okuldaki bir yeni yapalım. Evet. Açıyoruz. Bugün e, öğretmenimiz hastalandı. Onun için dersinize ben gireceğim. Çıkarın kartları. Yazılı yapıyoruz. Ben de tahtaya yazıyorum. Hadi bakalım. Evet. Oğlum. Herkes sıfır aldı. Herkes. Bir tek sen yüz aldın çocuğum. Aferin. Nasıl mı yaptın diye soruyorsunuz değil mi? Ta- tabii ki de nasıl yüz aldın? Ben zaten tahtaya cevapları yazdım. E akıllı olanlar tahtaya bakar. Ama akıllı olan tek bir kişiyi gördüm. Demek ki siz akıllı değilsiniz.
Evet arkadaşlar, Zeki Alasya'yı böyle yapmayı denedim. Ee, Zeki Alasya oldu inşallah. Oldu mu? Oldu. Oldu. Oldu galiba. Oldu. Sıradaki kişi arkadaşlar Metin Akpınar. Metin Akpınar'ı nasıl yapabilirim? Zor kişi o da. Gerçekten zor. Metin Akpınar'ı nasıl yapacağız? Onu şimdilik bir sormamız lazım kendimize. Metin Akpınar'ı en iyi şekilde yapmamız gerekir. Yani çünkü o da çok ünlü komedyenlerden biri. Ee, arkadaşlar şimdi Metin Akpınar'ı yapalım o zaman. Hemen kendime hazırlık yapayım. Baba! Ya öyle yapılır mı ya? Sağ bozmayın beni. Koskoca bir şehir burası ya. Böyle iş yapılır mı? Ben burada canavar yapıyorum ya. Canımı feda etmeye çalışıyorum. Siz bunlarla bana nasıl yapıyorsunuz ya? Allah ya. Ya. Ay benim başım gitti. Ay. Karnıma vurayım bari. Ay. Ya öyle bir şey olur mu ya? Böyle iş olur mu ya? Olur mu böyle iş? Ya ölsem böyle iş yapılır mı ya? Ben burada canımı veriyorum ya. Eşime canımı veriyorum. Ben sensiz benim canıma vermiyorum. Ay. Ay kaptan gidiyorum ben. Kaptan gidiyorum ben. Gidiyorum gidiyorum. Ben kaptan gidiyorum. Ay hadi kaptan kaptan. Kaptan gittim ben. Aslı kaptan ben. Ona kaptan. Kaptan gideceğim ben. Böyle şeyler be ya. Ben kalkayım o zaman. Kalkayım gideyim ya. Böyle olur mu ya? Hadi arkadaşlar, Metin Akpınar performansını izlediniz. Bir sonraki komedimiz arkadaşlar Kemal Sunal ve Hocam aşağı.
Kalk, kalk sen, kalk. Ben mi hocam? Ha, tamam hocam. Ee, hmm. Oğlum bende var yirminci sayfa. yirminci sayfa. Allah razı olsun. Bakayım. Evet hocam, inekler Şaban gibidir. Böyle inek Şaban olurlar. Böyle işini yapmaya çalışır. Bu ne lan? Kaçırdı. Böyle senin var ya, öldüreceğim oğlum seni. Bittin oğlum sen. Öldüreceğim oğlum seni. Öldüreceğim lan. Öldüreceğim oğlum sen. Öldüreceğim seni. Öldüreceğim oğlum. Allah gitti sen gittin. Evet arkadaşlar, Kemal Sunal performansında izlediğiniz bu Hababam Sınıfı Uyanıyor adlı bir filmden yapmış oldum ben bu Kemal Sunal'ı. Arkadaşlar devam edelim istiyorsanız. Bir sonraki taklideceğimiz komedyen Şahan Gökbakar Recep İvedik taklidini yapacağım. Kendimi hazırlayıp geliyorum arkadaşlar. Konuşma lan. Konuşma lan. Konuşma lan. Konuşma lan. Konuşma lan. Bye. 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 Kendimi tanıtmam gerekirse agresifim, agresifim ama perdelerimi kaldırdım mı kadı gibi bir insanım. Konuşma lan. Bye. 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 Agresifim, agresifim. Perdelerimi kaldırdığımda karı gibi bir insanım ama. Böyle işimiz böyle olur bizim. Ya böyle olur mu ya? Burası Allah'ın lütfen. Burası Allah'ın cezası, böyle yarışma olur mu ya? İrfancım ya. Böyle yarışma olur mu İrfancım ya? Evet arkadaşlar, bu da benim Şahan Gökbakar taklidimde Recep İvedik. Taklidimde bir sonraki komedimiz Cem Yılmaz arkadaşlar. Cem Yılmaz'ı nasıl yapacağım bilmiyorum ama deneyeceğim. Ah oh. Ha, bak bakalım arkasına şey var mı? Allah'ım ya. Oğlum etme beni ya. Böyle şey olur mu? Hmm. Bana bak lan. O kızı vereceksin. Yoksa canın alır mı? Allah kahretsin.
Lan, Allah. Adam patates öldürdü lan. Lan kaç lan, adam öldürecekler bizi, kaç. Bak bu bizim başımıza bir şey açacak. Bu bizim başımızın. Bu bizim başımıza bir şey açacak. Bir şey yapacak ya belli. Belli. Bir şey yapacak bu ya. Bir şey yapacak kesin. Kesin ya. Allah. Olan artık ikimiz yalan. Ah oh be, çıkardım. Enes yokmuş. Bip. Bu ne be? Bu ne ya? Organ mafyası mıyız burada ya Allah? Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Alper Emirhan Nihat kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like tuşuna basmayı unutmayın. Farklı videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Eğer e, istiyorsanız yorumlara yazın. Ben beş ünlü komedyen ikinci videosunu da çekerim. Kendinize iyi bakın tekrardan. Hoşça